Doğal olarak şu anda yüksek enfeksiyon riski taşıdığı için görme imkanımız olmadı. Çünkü bağışıklık sistemi baskılanmış durumda. Ancak ailesi, annesi, eşi, kız kardeşleri, yakın akrabalarıyla bir müddet sohbet etme imkanı olduk. Öncelikle acil şifalar diliyoruz. Çünkü çok yoğun sağlık sorunları yaşıyoruz. Daha önce de iki kez kanser tedavisi görmüş. Şu anda da tekrar bu hastalığın nüksetme riski oldukça fazla. Zaten endişemiz bundan kaynaklanıyor. Yaklaşık olarak 4,5 aydır tutuklu Murat Çalık ve 6 haftadır da hastane hastane dolaşıyor. Bir sürü tetkikler oluyor, inceleniyor. Bir türlü mahkeme Murat Çalık'ın tutuksuz yargılanmasına karar veremiyor. Şu anda da ailesiyle yaptığımız son görüşmelerde aldığım bilgiler doğrultusunda pazartesi günü yapılan tetkikler var. Kemik iliği biyopsisi yapılmış, diğer başka analizler, tahliller de yapılmış, tetkikler yapılmış. Bunların Adli Tıp Kurumu'na gönderilmesini bekliyorlar ama bunları beklememek lazım. Nihayetinde bu koşullarda şu anda Murat Çalık devlete emanet. Masumiyet karinesi var. Bir hükümlü değil, bir tutuklu, bir suçtan dolayı suçu sabit olup hüküm giyip ceza almamış. Doğal olarak şu anda devletin emanetinde, umut ediyorum halel getirmez devlet bu emanete. Eğer Murat Çalık'ın başına talihsiz bu durum gelirse inşallah böyle bir şey olmasın, böyle bir ihtimali düşünmek dahi bizleri derinden üzer. Ama bunun mebali altında kalırlar yetkililer, sorumlular. Bu halde Murat Çalık'ın kaçacak hali yok. Yani bunun farklı gözetim kuralları var. Adli kontrol şartıyla serbest bırakılabilir. Hatta tahliye edilebilir, tutuksuz yargılanmak üzere süreç devam eder. Bunlar hepsi ihtimal dahilinde olan durumlar. Murat Çalık'tan başka arkadaşlarımız da aynı sorunları yaşıyor. Önceki hafta Antalya'da Muhittin Böcek, Antalya Belediye Başkanımızı da ziyaret ettiğimde 12 ayrı ilaç kullanıyor. Kalp, tansiyon, şeker, pandemi döneminde uzun süre komada kaldı biliyorsunuz. Ölüm tehlikesi atlattı. O süreçte vücudunda önemli tahribatlar meydana geldi. Farklı komplikasyonlar oluştu. Şimdi aynı durumda olan Muhittin Başkanımız var. Yine önceki Dönem Sarıyer Belediye Başkanımız Şükrü Genç kolon kanseriyle boğuştu daha önceki yıllarda, bunu atlattı ama şu anda tekrar hastalığının nüksetme durumu var. Bu koşullarda, cezaevi koşullarında bu insanlar uygun şartlarda zaten tedavi edilemez. Risk altında ki kanser hastaları bağışıklık sistemi problemi yaşayan insanlar ve enfeksiyon kapma, başka hastalıklar kapma riski çok yoğun olan insanlar. Bu nedenle bu çilenin, bu ızdırabın bitmesi lazım. Yani ailenin halini gördük. Gerçekten içler arası yazıktır, günahtır bu insanlara. Bu insanlar tutuksuz da yargılanabilir. Ama söylüyoruz, bunlar bilinçli, sistematik, kurgulanmış Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Cumhuriyet Halk Partili siyasilere yapılmış saldırılar. Umut ediyorum, hep bunu umut etmekle kalıyoruz. Çünkü ancak değiştirme gücüne iktidara geldiğimiz zaman erişebiliriz. Bu hukuksuzluk düzeni bitsin artık. İnsanlar yargılanmaktan korkmuyor, mahkeme karşısına çıkmaktan korkmuyor ama hukuksuz bir düzende bağımsız, tarafsız yargı endişesiyle ızdırap çekiyoruz. Endişelerimiz bu yönde. Umut ediyorum bizim iktidarımızda Türkiye daha adaletli bir sisteme evrilecek. Daha hukuk devleti normlarının hakim olduğu bir sisteme evrilecek. Bir an önce de hasta tutuklu başkanlarımızın tahliye edilmelerini, hukuksuz yargılanmalarını istiyoruz. Buradan bir kez daha sesimizi duyurmak istiyoruz. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.